Biri intihar etti. Gaza, gene gaza. Amına koyayım şunu, o bak bu oyunu dine, siyasete karıştırmayın ya. Ya yok artık ben görmekten usandım ya. Gaza yok, cihat yok. Tabi sıktım benim ya. Ey Allah'ım.
Yine sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım, Submarina. Submarina.
Oo, çok kritik.
Lan bıçak bıçak kaçırınca böyle bir e, korku hissiyatı kapılıyor ister istemez. Yukarıda sekiz var. Aa, bu kadar mıydı sikiş? Kısa sürdü. Böyle. Aa, adam oraya gitmiş. Sen hangi ara oraya gittin? Orada çocuğu. Koyayım kadroya bak şimdi bak. One for one ekibi tanımadığım biri. Ama öndeki İmam. Gaza, gene gaza. Amına koyayım şunu, o bak bu oyunu dine, siyasete karıştırmayın ya. Lan ne oldu? Oha. Şurada bak. Aha. Bak şurada bir ışık parlıyor. Bazen. Ah, şurada adam var. R P G alacağım. Ama bir sekiz saniye bekleyek ya. Biri denedi gibi böyle çıtırından ama. Hala değil. Ana sniper lan. <laughs> Abi nedir benim o sniperlardan çektiğim? Uhu.
Amına koyayım senin ben. Azıcık rakip sikerim. Ananı ben nasıl düştüm lan? Mallık yaptım. Düştüm ben. Paraşütü erken açtım bak. Az siktir. Gel gel gel. İşte. Dingo babanın koca dev yarrağını görmüş oldunuz.
Bak Ready or Not'ı biliyor musun?
He?
Ready or Not'ı.
Amına koyayım, kaçıncı defa konuştuk bunu?
Lan yok lan. Nasıl oyun olduğunu falan biliyor musun?
Evet. SWAT bir ekipsin. Yönetiyorsun.
Çok güzel değil mi?
Güzel. Ama benim bilgisayar kaldırmıyor. Ben bununla PlayStation'da oynuyorum amına koyayım. Evet.
Eskiden kullanıyordum.
Annemin kullandığı telefonu kullanıyorum ben. beş S kullanıyorum.
Sen
Oğlum kıçımı koy diyorum.
kıçını sikeyim dur. Kıçını kendin koru.
Bey oğlum biz niye koşmuyoruz ki? Doğru, biz şeydik. Biz mi alacağız? Adamı mı arkaladım lan?
Yan taraftan bak.
Ha. Bir baktım arkadan uyarı sinyali geldi. Ben de hemen arkaya kaçtım. Arkalamışsın işte.
Ben kalamam ki.
Bu gereksiz bilgi için çok teşekkür ederim. Hazır mıyız? Tam önümde. Sen hangi eşeği istiyorsun lan? Ha? Anam ya. Anam ya. Lan oğlum.
سه کشور.
Hayır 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 hayır. Oh. Artık şunu kullanmasanız başım şişti ama. Ben de kullanacağım. Bir dakika.
Orospu çocuğu. Otuz bir. Otuz bir. Ya üf. Niye güldüm ki ben ya? Ben niye, neden şimdi buna güldüm? Direkt açtım, orada otuz bir gözüküyor. Allah, sinirim bozuldu ya. Açtım baktım, hani amacım adamın yerini öğrenmekti, orada ben otuz bir yazısını görene kadar. Ölme orospu çocuğu dur. Ölme orospu çocuğu dur.
Ulan sen benim elimde tuttun iyi bana, beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben boğulum, çekmedin beni.
Umarım beni gören biri Allah.
Oo, çok kritik.
Sağlık.
Neyi başaramadın amına koy.
Bak rank yeni üçüncü rank oldum ben, yeni yeni. Lan aşağı mı geçiyorsun sen bak. Zaten deployment'ı adı lan. Aa, hakikaten rank düşmüşüm lan.
Smile.
Bizim takımın amına koyayım.
Aa, bu adam da hani Allah senin umurunda değil mi? Sence? Hmm. Evlerin içinde olabilir biri varsa.
İçimdeki sanat aşkını öldürdün amcık. İçimdeki sanatı öldürdün amcık. Sanatı öldürdün. Sanat!
Kal. Lan üstüme geliyor. Karşı kayaya kaçacağım. Sanki kocaya kaçıyor. <laughs> Öf öf. Lan bu üstüme düşmeyecek değil mi? <laughs> Bir an korktum. Amına koyayım.